Evren Bey bahçesinde dikdörtgensel bölge biçiminde bir alana çim ekecektir. Aynı bahçeye çim ekili alanla bir kenarı uzunluğu aynı olan dikdörtgensel bir havuz yaptıracaktır. Evren Bey havuz ve çim ekili bölgenin ortak kenarlarının metre türünden en büyük tam sayı olmasını istemektedir. Şimdi arkadaşlar iki yerin ortak kenarını renkli kalemle çizdim. 24 ve 90'ın neyini buluyoruz? EBOB'unu buluyoruz. Yani her iki sayıyı da bölebilen en büyük sayıyı. Bu iki sayının EBOB'u 6. Demek ki ortak kenar 6 metre olabilir. Eğer ortak kenar 6 ise 6, 6, alanı 24 olabilmesi için havuzun kısa kenarında 4 metre olması gerekiyor. Buna göre havuzun çevre uzunluğu kaç metredir? Havuzun çevre uzunluğu arkadaşlar 6, 4, 6, 4'ün toplamı 20 metre olur. Cevabımız B şıkkıdır.